Verilenlere göre px'i 2x ile başlayan bir polinom, qx'i de 3x kare ile başlayan bir polinom olarak yazabiliriz. X yerine x kare artı 1 yazıldığı zaman, burada da x gördüğümüz yere x kare artı 1 yazdık. Açtığımız zaman 2x kare ile başlayan bir polinom elde edilir. X yerine 2x eksi 3 yazıldığı zaman 3 çarpı x'in karesi değil 3 çarpı 2x eksi 3'ün karesi olur. Parantez karesi. 2x'in karesi 4x kare. Burada çarptığımız zaman da sonuçta baş katsayının 12 olduğu bir polinom elde edilir. Çarpma işlemi dediği için ve baş katsayı sorulmuş. O zaman her bir parçadaki baş katsayıların çarpımı 2 çarpı 12 çarpı burada da 1 vardır. Çarpımdan 24 gelir. Doğru cevap C seçeneğidir. Verilen bilgilere göre px polinomunu 2x kare artı bx artı 12 olarak yazabiliriz. İkinci dereceden bir polinom 0'a eşitlediğimizde ikinci dereceden bir denklem olur. Bu ikinci derece denklemde a yazdığımızda 0 çıkıyor, a kare eksi 1 yazdığımızda 0 çıkıyorsa iki tane reel kökü vardır ve bunlar a ile a kare eksi 1'dir diyebiliriz. Kökler çarpımı kuralına göre c bölü a'dan 12 bölü 2 6 gelir. Öyleyse bu ikisinin çarpımı 6 yapar. Deneme yanılma yöntemiyle a'ya 2 verebiliriz. Burada da zaten 2'nin karesi eksi 1'den 3 gelir. Görüldüğü gibi 2 çarpı 3 6 olarak bulunur. Kökler 2 ve 3'müş. B'yi bulmak için bu sefer de kökler toplamı formülünü uygulayalım. Eksi b bölü a. Eksi b, eksi b bölü 2 oldu. Köklerin toplamı da burada 5'tir. Buradan b değerini eksi 10 olarak buluruz. Katsayılar toplamını bulmak istediğimizde x yerine 1 yazarız. Sonuçta 2 artı b artı 12 oldu. Eksi 10 olan değeri buraya yazdığımızda P1 değeri katsayılar toplamı 4 olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Px polinom olduğuna göre x artı n diğer taraftaki ifadeyle tam olarak sadeleşmelidir. Yani bu onun çarpanı olmalıdır. Bunu açtığımız zaman a ile n'nin çarpımının 80 olduğunu biliyoruz. N'nin en büyük değeri olması için 80'in çarpanlarından birbirine en uzak olanları seçmemiz gerekiyor. Bu 80 olduğunda bu da 1 olur. Parantezi açtığımızda m değeri de a ile n'nin toplamı olacağından 1 artı 80'den 81 olur. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Böleni çarpanlarına ayırıyoruz. X eksi 4 çarpı x artı 1 yaptı. Bölünen px, bölen çarpı bölüm artı kalan şeklinde yazılabilir. Burada x yerine eksi 1 yazdığımızda bu çarpan 0 olur. Öyleyse bu da sıfırlanır. 4 yazdığımızda diğer çarpan 0 olduğu için yine sıfırlanır. Yani p eksi 1 değeri t eksi 1'e, p4 değeri de t4 değerine eşit olmuş olur.
İkinci derece bir ifadeye böldüğümüzde kalan bunun bir eksik derecesi olan birinci derece olmak zorundadır. Öyleyse tx ax artı b formunda bir polinomdur. Buna göre burada p ve p-1 ve p4 yerine t-1, t4 değerlerini buradaki ifadeye göre kullanalım. 2 çarpı eksi 1 yazıyoruz. Eksi a artı b eşittir. Bunu diğer tarafa attığımızda p4 değerine eşit olacaktır. O da 4a artı b yapar. Parantezi açalım. Eksi 2a artı 2b eşittir 4a artı b. B'yi sol tarafa, eksi 2a'yı sağ tarafa aldığımızda b eşittir 6a bulunur. Yerine yazalım. Tx dediğimizde ax artı b eşittir 6a olduğu için 6a diyoruz. A parantezini aldığımızda burada x artı 6 ortaya çıkar. Yani tx polinomu içerisinde x artı 6 çarpan olarak bulunur. Buna göre x artı 6'ya tam olarak bölünür. Doğru cevap D seçeneğidir. Sabit terimin derecesi 0'dır. Sonra derece 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde gider. 5. dereceden bir polinom çıkar. A artı C artı D dediğimizde burada tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı. B artı D artı F dediğimizde de çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı anlaşılır. Bunlar bu şekilde formüllerle bulunabilir. P1 değerini x yerine 1 yazarak hesapladığımızda 27 olarak buluruz. P-1'i de 25. Yerine yazdığımızda üst taraftaki ACE'nin toplamı 27 eksi 25 bölü 2'den 2 bölü 2 1 olarak bulunur. Alt taraftaki BDF'nin toplamı da ikisinin toplamı 27 artı 25'ten 52 olur. Yarısı da 26 yapar. Buradan da payda 26 olur. Bunların oranı sorulduğu için doğru cevap D seçeneğidir. Önce ilk iki terimi x üssü 2006 parantezine alıyoruz. Burada x kare eksi 1 kalıyor çarpan olarak. Bunu da iki kare farkı özdeşliğine göre x eksi 1 çarpı x artı 1 olarak yazıyoruz. Sonuçta içerisinde x eksi 1 çarpanının olduğunu görüyoruz. Diğer tarafta 5x artı 1 var. Yine bunu da içerisinde x eksi 1 çarpanı olan bir ifadeye dönüştürelim. Bunu 5 parantezinde x eksi 1 olarak yazarsak parantezi açtığımızda 5x eksi 5 geliyor. Artı 1 olması için artı 6 diyoruz. Sonuçta 5x artı 1 oluyor. Şimdi başta 6'ya kadar olan kısmı x eksi 1 parantezine aldığımız zaman bu parantezin dışında kaldı. X üssü 2006 çarpı x artı 1. Burada da x eksi 1'i dışarı aldığımız için sadece 5 kaldı. Kapattık. 6'yı da dışarı aldık. Şimdi bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan şeklinde düşünürsek bu polinomu x eksi 1 ile böldüğümüzde bu kısım bx olacaktır. Bu da kalan. Katsayılar toplamını bulmak için x yerine 1 yazarız. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. 1 artı 1'den 2 gelir. 2 çarpı 1 2. 5 de burada 7 olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir.
Pratik bir yaklaşımla grafik üzerinden gösterelim. Sıfıra eşitlediğimiz zaman bir polinomu denkleme dönüşür. 4 elemanlı bir çözüm kümesi var deniyor. Demek ki 4. dereceden bir denklem. Şimdi bunu çizdiğimiz zaman, polinomu çizdiğimizde x eksenini kestiği yerler bunun kökleri. Yani sıfır yapan değerlerdir. 1, 2, 3, 4 tane var. Temsili olarak bu şekilde gösterelim. Eğer bir polinomda x yerine ekleme çıkarma yaparak farklı değerler yazılırsa, mesela x artı 2 yazılırsa, bu grafik yatay eksende olduğu gibi sol tarafa 2 birim kayar. 1 çıkartırsak sağ tarafa 1 birim kayar. Dolayısıyla eksenleri kestiği yerler değişir ancak adedi değişmez. Yani burada 4 tane çözüm kümesinde 4 eleman varsa burada da vardır. Px polinomunu da bu şekilde çizdiğimiz zaman sıfıra eşitlediğimizde eksenleri kestiği yerler yine 4 tane olacaktır. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. X eksi 4 ile tam bölünebildiğine göre P4 değerinin 0 olması gerekiyor. X yerine 4 yazdığımızda bu ifade elde ediliyor. Eşittir 0 diyoruz. Ortak çarpan parantezini alalım. 2 üssü n artı 2 parantezini aldığımızda 2 eksi 1 olur. Bunu da diğer tarafa attığımızda 2 üssü m artı 1'dir. Bu zaten 1'dir. Sonuçta tabanlarımız 2. Üsler de birbirine eşit olur. N artı 2 eşittir m artı 1. Bunu sağ tarafa, bunu sol tarafa alırsak m eksi n değerini 1 olarak buluruz. Bu ifade C seçeneğinde vardır. Doğru cevap C'dir.